Evet, Türkiye'm iyi akşamlar. Şöyle yine Ankara akşamından güzel, sade, net görünümlü bir birkaç dakikalık videom olacak. Evet, hava bulutlu, bozuk ama nispeten temiz hava ve net bir görüntü, görünüm. Evet, şöyle tekrar balkonumdan yaklaşık bir dakikalık bir video çekimi paylaşmak istedim. Bu mamamızın e, Ali Bilim Merkezi Gökkuşağı mer- e, kulemiz rengarenk. Evet, bugün ışıl ışıl aydınlanmış. Şöyle biraz tekrar yaklaş, uzaklaştırmam lazım ki görüntü netleşsin. Evet. Bugünlük bu kadar. Yaklaşık bir buçuk dakikalık bir çekimimiz oldu. Sağlıcakla, huzurla, mutluluk ve huzurla kalın Türkiye'm. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.